Evet. Oy, güzel. Şimdi herkes hazır mı? Yeni kağıdını böyle bir dikey bir şekilde yerleştir lütfen. Bir tane fare çizeceğim. Hadi bakalım. Venüs hazır mısın?
Evet, hazırım.
Tamam. Faremi nasıl çizebilirim acaba? Burnundan başlayacağım. Şöyle uzun, uzun burnundan vücuduna kadar dümdüz bir çizgiyle ineceğim. Yani şuradan bir yerden
Artık oturarak çizeceğim.
şöyle bir aşağı indim.
Evet.
Nasıl yani?
Benimki nerede?
Seninki nerede bilmiyorum. Şununla yap istersen. Yani burası burnuydu ve buradan aşağı indim. Ne demek istiyorum? Şimdi bunun üzerine iki tane ya da önce bu burnunun diğer çizgisini de tamamlarsak daha kolay anlaşılacak. Şuradan Venüs'cüğüm. Evet, şöyle şimdi ayaklarını koyacağım önce. Şuraya burnun ucunda bir daire yapayım mı? Birazcık daha anlaşılır olur. Yani şöyle belki de şu küçük noktayı yapıp öyle de başlayabilirdik. Şuraya bir burun, küçük bir nokta.
Ben zaten öyle yaptım.
Tamam. Şuraya küçük bir nokta yapıp da başlayabilirim. Ve buradan hop biraz ve oradan hop aşağı indim. Aynı şekilde o burunu da birazcık yakın ilerledim. Burnunu birazcık daha yakın yaptım ve oradan aşağı indim. <laughs> Venüs kendininkini sevmedi. <laughs>
Ben hiçbir zaman sevmiyorum.
Şimdi şuraya bir yere bir tane minik bir hemen yapıp göstereceğim.
Yakın ilerleme.
Şuraya bir yere ağzını koydum ve ağzının hemen yukarısına da gözünü koydum. Herhalde biraz daha netleşti gözünüzde ne çizdiğimiz.
Ay yok, yapmayacağım şimdi.
Hatta kulaklarını da koyayım. Sevgili faremin. Nasıl ufak ufak ortaya çıkıyor mu fare? Bir nokta yap sayfanın tam şu köşesine. Beğenmediysen Venüs tekrardan başlıyor. Yeni bir kağıt al, tekrardan başla. Ve o noktadan hop aşağı indi. Çünkü Venüs biraz tombik bir fare yapmıştı.
Şimdi de çok ince oldu ama neyse, şimdi güzel.
<laughs> Bence tatlı oldu. Ve oradan bir daha indim. Kulaklarını, gözünü ve ağzını minik minik yerleştirdim. Bıyıklarını koyayım biraz daha.
Bıyıklarını da şu burnunun hemen şu kısmına ve şu kısmına yerleştirdim. Ve şimdi çok güzel oldu fare. Ve şimdi ayaklarını yapmaya sıra geldi. Ayaklarını nasıl yapacağız? Şurada bir yerde önce şöyle alt bir taban çizgisi koy. Tabandan sonra yukarı bir çizgi yap. Ve sonra oradan yukarı çıkıyorum. İşte bir tane ayağını yaptım. Önce böyle geldim. Sonra böyle çıktım. Sonra yukarı çıktım. Güzel. Şimdi burayı yapalım. Burada da şuraya doğru bir bu ayağımı biraz, ops Venüs'cüm, şuraya doğru bir çizgi yaptım. Sonra gene taban çizgisini koydum. Ve oradan da yukarıya çıktım. Güzel. Şimdi ne kaldı geriye? Hangi çizgi kaldı? Ne kaldı? <laughs> Evet, ortayı birleştiriyorum.
Buradaki ortayı birleştireceğim.
Güzel. Fena değil. Güzel oldu. <laughs> Ve şöyle ön göbeğini yapalım. Birazdan oraları süsleyeceğiz. Bakalım 23 Nisan'da neler yemiş. Anlatsın bize.
Ben biliyorum.
<laughs> Burası da hemen şu ayağının şurasından hop, şu incelen noktaya bir çizgiyle geldim.
Ben yedim ama. Böyle.
Burası onun karnı olacak. Göbeği. Evet.
Bla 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 bla.
Güzel. Ne kaldı? Ne yapmadık? Ne eksik?
Ben mi söyleyeyim? Söylemeyeyim mi?
<laughs> Sen söyle. Kuyruk. Kuyruk. Kuyruğunu yapalım hadi. Şimdi şu ayağının kenarından dikkatim dağılıyor Venüs. Dur. Yukarı, içeri doğru dönmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Fena değil. Şimdi buradan geri geleceğim.
Hı? Ben daha fazla yapabilirim. Hop.
Evet, oldu. Yaptım. <laughs> Kuyruğunu yaptım.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Kuyruğunu biraz kıvrımlı yaptım.
Ben de yapacağım.
Zor oldu mu? Yani nasıl yaptım?
Ben de yapacağım.
Şöyle sanki salyangozun kabuğu gibi şuradan içeri gel. İçeride dön. Bir yerde dur. Durduğun yerden tekrar gerisin geri çizgini takip ederek etrafından geri gelmeye çalış.
Ben de yaptım.
Ya da arada... Aa, Venüs'ünki de çok güzel olmuş. Venüs'ü gösterebilir miyim resmini? Venüs kare yapmış. Kare kuyruk ve ileri doğru uzayan bir fare. Hareketli. Öne doğru uzuyor Venüs'ün fare. <laughs> Peki. Güzel.
Herkes tamamladı mı?
Zor.
Kuyruğunu yaptım. Heh, ne kaldı? Minik farelerin elleri var mıdır Venüs?
Aa, var.
Var değil mi? İki tane elini çizeceğim. Şöyle şey olarak çizeceğim. Bir çizgi olarak yerleştireceğim. Bir tanesini şuradan, bir diğerini de şuradan koymak istiyorum. Şimdi elinde aslında hikayede arkadaş olmuşlardı. Ona bir hediye veriyor.
Ben sanırım ne oldu?
Birbirlerine hediye veriyorlardı değil mi? Ürkütücü ayı ona bir hediye veriyordu.
Hı hı.
O da ona sonra bir hediye veriyordu.
Bir kıyafet veriyordu.
Kıyafet veriyordu. Biz de şimdi bunun eline bir tane hediye paketi yapalım. Hem de minik farenin ayıya bir çocuk bayramı hediyesi olsun o. Tamam mı? Şöyle iki tane çizgiyle elini koydum. Ve eline bir tane hediye paketi yerleştireceğim. Sonra bunu hemen keseceğiz. Tamam mı? Hediye paketimi şöyle bir kare gibi koyuyorum. Karenin içine tabii ki bir artı gibi bir işaret yaptım. Ve hop bir kare yaptım eline. Hediye paketi var. 23 Nisan hediyesi. Ne olabilir 23 Nisan hediyesi?
Benim bir fikrim.
Ya da bilmiyorum.
Ayağıma bas.
Bazen arkadaşlarımızla yanlış anlaşılmalar olabiliyor, üzülebiliyoruz. O zaman ya da işte birbirimize hediye, güzel bir söz ne verebiliriz gibi gibi içine düşünebilirsin, içinde ne olduğunu yazabilirsin, çizebilirsin. Resmini çizebilirsin, ne istersen yapabilirsin. Ama şimdi bu kadar yaptım. Hadi bunu keselim ve o küçük kağıtlarımızla birazcık yapıştırıp faremizin hem hediye paketini hem de hediye paketinin içindekilerin midesine. Bence biraz böyle bugün çocuk bayramı ya, şeker, çikolata bir şeyler yemişlerdir ve onları da yapıştırarak resmederiz diye düşünüyorum. Biraz da eğlenceli olur. O zaman makasla kesme zamanı. Hadi bakalım fareler kesilsin.
Tamam Flash, sessiz ol. Tamam. Tamam Flash, tamam.
Tamamladım. Faremi kesiyorum. Ben ona mama vermiştim Venüs.
Ama
Neyse tamam, hadi gel fareni kes.
çok miyavlıyor.
<laughs> O da resim yapmak istiyor herhalde.
Sana bir fırça verelim mi?
<laughs> Kuyruğuma dikkat edeyim keserken. Gene böyle keserken belki etrafında biraz beyazlıklar bırakarak kesebilirsin rahat rahat. Şu kuyruk kısmında özellikle.
Geldim.
Senin makasın var mı bilmiyorum. Burada makas olmayabilir şu anda.
Ben senden sonra yaparım. Senden sonra yaparım ben.
Şu hediye paketinin etrafından da dikkatlice geçelim. Gene birazcık beyazlık bırakabilirim. Al bakalım Venüs, şimdi sen kesebilirsin. Evet.
Teşekkürler. Kesiyorum. Ve
Ha, ayım nerede diyorum. <laughs> Evet. Şimdi siz şu an kesiyor olabilirsiniz. Pembiş, ürkütücü olmayan ayım. Merhabalar. Hoş geldin. Şimdi ayımızı yaptık. Ayımızın üzerine pek sessiz olmayan fare, öyle diyordu. Pek sessiz ol. Demek ki fareler gürültücü mü? Pek sessiz olmayan fare.
onun gibi bir şey işte. Yani pek sesli olan bir... Pek sessiz.
Evet, sessiz gibi. Aynen.
Yani çünkü diyordu ki pek sessiz olmayan fare diyordu. Sonra da bağırdığını söylüyordu. O yüzden diyordu ki yani tıpkı ayı gibi o da tam tersi oluyor dedi.
Aynen, bence de. Şimdi evet Venüs, doğru söylüyorsun. Şimdi faremizi tabii ki yapıştıracağız. Neresine koymak istersen koyabilirsin. Bir bakalım nasıl, nereye koysam acaba? Şöyle yanına koysam şöyle de fena görünmüyor. Şöyle. Ben böyle gene kafasına yerleştireceğim ve tabii ki sayfamdan dışarı taşmayı çok seviyorum. O yüzden böyle koyacağım. Sen de nasıl istiyorsan bir yapıştırmak için önce bir sayfanda bir bak. Nasıl resimler çıkıyor çok merak ediyorum. <laughs> Eğlenceli bir resim olduğunu düşünüyorum.
Ben de çok eğlenceliydi.
Eğlence. <laughs>
Ben bütün resimler eğlenceli ama. <laughs> Yani resim çizmek eğlenceli.
Ama kuyruğunu kesemiyorum.
Evet, kuyruğuna biraz şöyle azıcık şöyle bedeninden sadece bağımsızlaştırsan, özgürleştirsen gerisini kesmene gerek yok.
Öyle bir iyi. Çünkü sadece bu kadar yapabildim.
Çünkü kolay değil, evet. Yanlışlıkla kuyruğunu kesebilirsin, aynen. Şimdi ben bir ayağını kulağına koydum, bir ayağını da kafasına koydum. Faremi yapıştırdım. Şimdi sıra geldi, faremi süsleyeceğim. Faremizi ortak olarak bu söylediğim o renkli kağıtlarla yapıştıracağız. Ama gerisindeki buralarında, vücudunda kalan yerlerde istersen sen sulu boyayla, kuru boyayla, pastel boyayla, keçeli kalemlerle istediğini yapabilirsin. Onu sana bırakıyorum. Ama şimdi hep birlikte 23 Nisan hediye paketini süsleyelim. Neydi onun adı? Heh. Şöyle sende ne kağıtlar varsa onları kullan. Ben şu
Bana?
sana vereceğim makası ver bana. Hı. Sen de bunlardan kullanacaksın işte beraber. Senin yediğin lollipoplar. Sen verdin bana. <laughs> Hatta şu an yapıştırıcı kullanmaya bile gerek yok. Çünkü şekerli. Ama gene de durmaz. Yapış yapış geldi elime çünkü. <laughs> Yapıştırıcı kullanalım biz.
Evet, iyi fikir.
<laughs> O kadar da değil yani.
Ha, alabilirim.
Şimdi istediğin kağıtlar, dergilerden kopardın ya da atık daha önce yaptığın boyalı kağıtlarından da kesebilirsin.
İhtiyacım var.
Hediye paketimin üzerine şöyle ben komple süsleyeceğim. Daha sonra istersen gene üzerinden sen siyah pastel boyayla şeklini verebilirsin. Bir tane mesela normal bir tane mor bir kağıt keseceğim. Küçük bir parça.
Daha ben faremi hiç gösterdim mi?
Gösterdin.
Gösterdim mi?
Hı hı.
Tamam.
Hadi dedim ya, bir ayağı önde hareket ediyor gibi. Ya da şöyle pencere pencere 4 tane kare yaptım ya, ortadan 4'e böldüm. Bir dakika biraz yaklaştırayım mı? Ama şeyimi almışım. Şöyle. Evet.
Ha, kestim. Şimdi herhangi bir
Bir tane de sarı bir lollipop kağıdı var. <laughs> Normalde şeker, çikolata sağlığa zararlı biliyoruz değil mi?
ama 23 Nisan günü.
Yemiyoruz. <laughs> Ama böyle işte arada bir
Ama hepsini bugün yemedim ki.
doğum gününde ya da böyle 23 Nisan bayramlarda o kadarcık olabilir.
Hepsini bugün yemedim. Bir tane dün yedim. Bir tane bugün yedim. Ama çok eskiden de birkaç tane yemiştim. O yüzden.
Aynen.
Şimdi hediye paketinden ne çıkacak Venüs? Benim farem şeker çikolata getirmiş ona. O yüzden karnına da şeker paketleri var. Yemiş hepsini.
Bana hem şeker çikolata hem de bayrak. O yüzden karnına bayrak da çizeceğim.
Aa, çok iyi fikir.
Hem bayrak çizeceğim. Hem de şeker kutuları çizeceğim.
Çok iyi fikir.
Yani
Hı.
o şekerlik ki.
O şeker değil zaten, hepsini şeker yapmıyorum. Arada biraz kağıt kesiyorum. Kağıdımı da <laughs> o kadar çok şeker yememişim yani. Kıyafet de getirmişim sevgili ayıma tatlı tatlı görünsün diye. <laughs>
Ayına mı yoksa şeyine mi?
Ürkütücü olmayan ayıya.
Ya bu böyle.
Bakayım. Çok güzel.
Şimdi
Süsleme yapabilirsin.
ben limonluyu ve bir de bunu seviyorum en fazla.
<laughs> Sakın şey gibi olmasın yani.
Şunları.
<laughs> Şeker, hayır, şekeri destekliyormuşuz gibi anlaşılmasın.
Bağımlı.
Bugün 23 Nisan olduğu için. O yüzden zaten 23 Nisan için resim yapıyoruz. Çocukların bayramı, onların en güzel günü. Aynı zamanda bazı şeyleri çöpe atmayıp onları değerlendirebileceğimizi de birlikte paylaşmış oluyoruz. Mesela hatta çok, şimdi adını hatırlamıyorum. Daha önce belki söylemişimdir.
Burada çikolata paketleri de mi var?
Önemli bir sanatçı var. Sadece şeker, sakız gibi
Ama o da şekerleri desteklemiyor herhalde.
malzemelerin paketleriyle çalışıyor ve acayip güzel çalışmaları var.
Ama aslında şekerleri desteklediğinden değil, değil mi o?
Aynen, desteklediğinden değil, sadece onların böyle parlak parlak, hışır hışır görüntüsünden çok değişik çalışmalar ortaya çıkarıyor. Bir sergide karşılaşmıştım ve yani onunla karşılaşmamıştım, resimleriyle orada tanımıştım. Ama adını hatırlamıyorum şu anda. Çok güzel resimleri vardı. Sadece bu parlak paketlerden bütün sakız, şeker her zaman da yemiyor zaten, yemiyor. Genelde onların sadece paketlerini kullanmak için satın alıyor.
O zaman bence yediğinden değil.
O benim aklımda yer etmişti.
Bence paketini alıyor, şeyini çöpe atıyor.
Yani
Biraz ziyan oluyor ama.
bakalım herkes nelerle süsledi. Dediğim gibi normal önceden boyadığımız kağıtlarla da süsleyebiliriz.
Ben bir bayrak çizeceğim.
Çiz.
Tamam.
Tamamlandı mı? Göstermek ister misin? Dur bir dakika. Ekranı öne alayım Venüs'cüğüm. Bekle. Dur. Şöyle yapayım. Hoppa. Evet, işte resmimiz tamamlandı. Venüs de resmini göstermek istiyor. Hop. Evet, Venüs de tatlı ayısının üzerine bir fare. Fare yani gerçekten öne doğru uzanmış bir
Sanki bir şey arıyor gibi böyle.
sporcu bir fare olmuş. Çok güzel olmuş. <laughs> Bundan sonrasında biz birazdan gidiyoruz. Bundan sonrasında siz, geri kalanı size ait. Vaktimiz zaten anca. Fareni sana gösterdiğim, bugün öğrendiğin şekilde çalışabilirsin. Başka şekillerde bir şeyler yapabilirsin. Sulu boya yapabilirsin. Kuru boyalarla yapabilirsin. Tamamen bembeyaz bırakıp arka planında bambaşka bir renk çalışıp fareni daha çok ortaya çıkartabilirsin. Artık bundan sonra ne yapacağın sana kalmış. Tamamlandıktan sonra benimle paylaşabilirsin. Merakla bekliyorum. O zaman çok güzel bir gündü 23 Nisan. Herkesin 23 Nisan bayramı kutlu olsun. Çokça keyfini çıkartın. Herkesi öpüyoruz. Venüs gel bir bay bay de. Bayrakları getir, bayrakları sallayıp kapatalım. <laughs> Venüs'ten özellikle okuldan bayrak getirmesini istemiştim.
Hem kendime aslında öğretmen bir tane verdi ama Ece de bana, arkadaşım Ece de bana hediye etti.
Ya evet, onun bayrağı bende kaldı. Herkesin 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Yeah.